Evet yeğenlerim, tatlışlarım, kuzucuklarım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlara bir şeyler yazmayı ve beğenirseniz beğen... Aman işte oradaki düğmeleri kurcalayın işte kafanıza göre. Bugünkü videomuzun konusu zamanda yolculuk yapılır mı? Bu nasıl bir sunum oldu lan böyle? Asmalı Mescid Cami imamı gibi ya. Bugünkü hutbemizin konusu gibi. Neyse. Zamanda yolculuk yapılabilir. Yeğenlerim, mazotun elli liraya dayandığı yerde normal bile yolculuk yapamazken zamanda yolculuk nasıl yapılır onu da pek bilemedim ama şimdi size detayları anlatacağım. Zamanda yolculuk teoride gayet mümkün. Elimi kağıt kalem aldığın zaman bir defter kitapta hesap yaparsan gayet de güzel zamanda yolculuk yapabilirsin. Ama pratiğe geldiğimizde, işin uygulamasına geldiğimizde bilimin zıçtığı yerler var. Çözülmesi gereken bir sürü paradoks ve bir sürü problem var. Bu problemler hala çözülebilmiş değil. Ama hiçbir zaman zamanda yolculuk mümkün değil diyemeyiz. Işık hızını aşmak gibi bir sıkıntılı bir durum var. Bir kere zamanda yolculuk yapabilmek için gereken teknolojiyi yapacak bilim insanların lazım. Senin ülkende hemşire bile bir fırsatın bulup fırt diye yurt dışına kaçmak istediğinden senin ülkede bilim insanı zaten kısa bir süre içinde hiç kalmayacak. Senin ülke için zaten konuşmuyor. Matbaa iki yüz otuz iki sene geç gelmiş bize. Onu da aradan çıkarırsan işte Avrupa'nın günümüzdeki durumuyla ya da Amerika'nın gelişmiş ülkelerin günümüzdeki durumuyla şu an bizim bulunduğumuz durum arasındaki zaman farkını anlayabilirsin. Okumaya ne kadar geç başlarsan bilimden, teknolojiden o kadar uzak kalırsın kardeşim. Evet, pratikte çok mümkün görünmese de, bazı problemler olsa da teoride zamanda yolculuk yapmak gayet mümkün. Fakat bunun için bu zamanda yolculuk yapmanı sağlayacak makineyi yapacak bilim insanlarına, mühendislere, yazılımcılara, bilgisayar mühendislerine, işte astroloji, astronomiyle ilgilenen uzay bilimcilere falan ihtiyaç var. Senin ülkende hemşire bile bir fırsatını bulup kapı aralığından yurt dışına Almanya'ya kaçmak için can atarken sen zaman makinesini nasıl yaparsın onu da pek anlamış değilim. Bak, TÜBİTAK yani ülkemizde bilim insanları yetiştiren veya yetiştirilmesine katkıda bulunan, projelere destekte bulunan bir kurum var. Bu kurum e, insan başına yani bilim insanı başına K D V dahil yetmiş beş bin lira üst sınır çekmiş. Yani yetmiş beş bin liradan üstü ben ödemem kardeşim demiş. Yani sen zaman makinesi buldum ya şuradan bir, bir milyon dolar verin desen, hadi lan yürü git oradan, yere git lan deyip seni oradan kovarlar kardeşim. yetmiş beş bin lira üst sınır, sınır çekmiş ve komple bir ülkenin tamam böyle tamam bütün tamam bilim insanlarına ödediği, ayırdığı para da tüm projelere sekiz yüz yirmi milyon T L.
Bu paraya Cihangir'de on tane güzel daire alırsın veya beş tane alırsın, doğru. beş tane güzel daire alırsın. Zaman yolculuğu yapabilmek için yeğenlerim ışık hızına yakın bir hız elde etmek ya da dört duble rakı içip hey gidi günler hey demek gerekir. Size yalan gelir belki ama elimizde kullandığımız her sene değiştirmenin farz olduğu telefondan tutun da dağda bayırda yol sormamak için kullandığımız navigasyona kadar tüm teknolojiler, kullandığımız tüm teknolojiler fizik teorisyenleri tarafından, fizikçiler tarafından ortaya çıkarılmıştır. Yani bir bilimin bir alt çalışması oluyor, bir üst çalışması oluyor. İşte bu teorem üreten fizikçiler sayesinde bugün navigasyon, telefon, aklına gelebilecek televizyon, televizyon falan hepsi CERN'de çıkmış. Yani ilk ışımadan, ilk o Big Bang'den sonraki ışımadan sonra alınan dalgalar kullanılarak televizyon bulunmuş falan. Yani bütün icatların müsebbibi fizikçilerdir. Genellikle şu an için kuantum fizikçiler çok daha revaçtadır bu konuyla alakalı. Yani bu zamanda yolculuk meselesiyle alakalı. Deneme bir iki üç. Bizim memlekette astronomi bilgisi, yani uzay gök bilimi, yani uzay bilimi bilgisi gökte yıldız ellidir, ellisi de bellidir şeklinde büyük bir hızla ilerler. Gelişmiş ekonomik durumu iyi, e, bilim insanları kaliteli bir ülkede saniyede üç yüz bin kilometre hıza yakın bir hız elde ederseniz uzay zamanı bükersiniz. Peki bizde ne olur? Bizde profesöre elli bin lira verirsiniz. elli bin lira maaş, yani iki yüz dolar. Bu parayı verirseniz bilimin belini bükersiniz. Ülkenin en iyi üniversitelerine merkez cami imamlarını rektör yaparsanız zamanda geriye doğru yolculuk yapmaya başlarsınız. Vallahi zaman makinesi falan gerek yok. otuz iki bin normal okul, on altı bin Kur'an kursu, dört bin İmam Hatip lisesi varsa orada zaman zaten geriye doğru akar kardeşim. Geriye doğru altı yüz otuzlu senelere doğru gidersin Peygamber Efendimizin zamanına doğru. Ya senin peygamberin ilim Çin'de olsa bulun demiş. Sen bilimden uzaklaşıp bu güzelim ülkeyi yüz yılda teknolojik bir sürü hadiseler yapan, on yedi fabrika, birkaç dönüm tarla, üç beş çiftlikten ibaret bir ülkeyi e, on yılda on beş yılda çok güzel yerlere getirmiş, Atatürk'ün izinde harika işler yapmış bir nesli alıyorsun, Kur'an kursuna dıkıyorsun. Kur'an kursuna dıkarsan bilimi de senin bir tarafına dıkarlar kardeşim. Kur'an kursu da olacak ama bilimde de geri kalmayacaksın. Bizim insanlarımız, bizim yöneticilerimiz yavaş yavaş bir şeyleri idrak etmeye başladılar ve e, en son işte Alper diye bir kardeşimiz, bir subayımız, keyifli aslan gibi bir arkadaşımız uzayı, yerçekimsiz ortamı deneyimlemek için, yerçekimsiz demeyelim onu, o serbest düşüştü ama yani uzayda e, Dünyanın dışına bir çıkmış olabilmek için, başka bir gözle evrene, kainata, tabiata bakmak için elli beş milyon dolar şakırt diye verip devlet tarafından gönderildi. İnanın bana hiçbir kuruşunu harcamam o paranın. Yeter ki böyle güzel işler olsun. Araba yapmamız, kendi telefonumuzu, kendi uçağımızı, kendi telsizimizi, kendi teknolojimizi üretmemiz kadar güzel, kuvvetli bir şey olabilir mi ya? Elbette bunun sonuna kadar desteği olacağız. Ama sen TÜBİTAK'a sekiz yüz yirmi milyon lira verip de, e, Diyanet İşleri'ne bir nokta iki milyar bütçe verirsen ya da bir nokta sekiz milyar bütçe verirsen tabii ki çalışanları daha fazladır. Tabii ki daha organize bir teşkilattır. Tabii ki her mahallede, her camide ihtiyaç olan bir teşkilattır ama kısman gereken yer orasıdır. Bilime harcayacaksan eğer, bilimden yanaysan. Zaten insan iki türlü evrilir. Ya bilimden yanasındır ya da mistik, dogmatik işlere inanırsın. Allah'la kendi arana bir şeyler koyarsın. Bu dünyaya tenezzül etmezsin, geçer gidersin. Öbür dünya, öbür ahireti kazanmak için e, hayatı boşuna geçirmiş olursun. Bilimde ilerleyemezsin. Günümüzde olduğu gibi. Hala bir motor yapabilmiş değiliz. Ben o bütün uçak fabrikalarını e, gezmiş bir adamım, gezmiş bir insanım. Sağ olsun işte Profesör Doktor Temel Kotil abimiz gezdirdi. Harika işler yapan bir avuç mühendis var. O kadar keyifli işler yapıyorlar ki nasıl çırpınıyorlar. Ama para. İşte parayı oraya dökeceksin kardeşim. Oraya dökeceksin parayı. Deneme bir iki üç. Dediğim gibi bilim işlerini ıskalayıp bilim işlerinden uzak kalıp öbür tarafa, ahirete yatırım yaparsan, maneviyatı kuvvetlendirirsen teknik anlamda ve bilimsel anlamda ilerleyemezsin. Bu da senin ülke olarak başka ülkelere bağımlı olmanı, herhangi bir dışarıdan bir e, savaş durumunda kendi teknolojini üretememeni, mutlaka birilerine gebe olmanı doğuracaktır. Bu yüzden teknoloji bir halkın, bir milletin var olması için iyidir kardeşim. Bilim iyidir, iyileştirir. Sevgiler.